Başladı mı? Ha, anlatayım mı? Tamam. Merhaba, ben Nihal. Sizlerle zayıflama serüvenimi paylaşmak istiyorum. Serüven diyorum çünkü bu gerçekten benim için bir serüven. E, çünkü maalesef hani kilolu <laughs> insanlar birçok şeyden ümit ediyor ve birçok şeyi deneyebiliyorlar. Hatta bunlardan biri liposuction diyelim. Liposuction düşündüm öncelikle. Ama liposuction benim için e, zor olurdu. Çünkü hani ben öyle e, keyfi bıçak altına yatacak bir insan değilim açıkçası. Cesaret edemedim bir türlü. Bir de bunu yaptıran arkadaşlarım da vardı. Yani zor geldi bana açıkçası. E, düşünmedim diyelim. Ama bunun haricinde hani bir sürü masaj yaptırdım, çaylar denedim, haplar kullandım. Yani hepsi de hüsranla sonuçlandı e, sonuç olarak e, diyeyim. E, sonrasında bir gün Facebook'ta dolanırken Liposhot'a rastladım. <laughs> e, yani dedim ya baktı balık yan gider. Hani her şeyi denemişim zaten, bunu da bir deneyeyim dedim. Bir de e, sitesine baktım tabii. Hani sitesini inceledim. Diğer site içeriklerinden farklı geldi. Daha doğrusu güven verdi bana. Ee, böyle durumlarda çünkü güven de çok önemli. Birçok şeyi denemişsin, hani olmamış, yapamamışsın, hep hüsran hüsranla sonuçlanmış. O yüzden hani güvenilir geldi ve deneyeyim dedim. Ee, şimdi gayet memnunum. Bir süredir kullanıyorum. Hatta bir yaklaşık bir on kilo verdim ve bu beni gerçekten çok mutlu etti. Hatta <laughs> misafirlerime bile yani geldiklerinde liposhot e, ikram ediyorum. Tadı da çok güzel. O yüzden hani bunu da söyleyebilirim size. E, bu deneyimimi sizlerle paylaşmak için e, bu videoyu çekmek istedim. Çünkü böyle durumlarda hani e, yapan birinin olması insana daha güven veriyor. Ondan dolayı buradan da arkadaşlara sesleniyorum. Hediyemi de isterim. Yani Allah razı olsun, ne diyeyim. <laughs> Oldu mu?
Evet.